Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir parfümden bahsedeceğim. Bu parfüm videosunu daha önce çekmiştim ben aslında. Creed Aventus. Yani şu arkadaş. Bu parfüm videosunu ben çekmiştim. Bir daha niye çekiyorum? Ben bu parfümle ilgili çok fazla övgü aldım. Biliyorsunuzdur Aykut Över hocamızın. Kendisi Ankara'da ve parfüm tanıtımları da o da yapıyor. Kendisi de yapıyor. Bizden daha yüksek bir sayfa tabii kendisi. Ve kendisine Türkiye'den çoğu marka bu değil de hani genel itibariyle parfümlerden örnek göndermişlerdi. Kendisi bir videosunda bütün Creed Aventus'ları, yani Türkiye'de bunun muadilini yapan, yapmaya çalışan veya üzerinde uğraşan ve satışını yapan butik sayfaları, kurumsal firmalar gibi bütün firmalarla aşağı yukarı birkaç tane örnek almıştı ve biz de gönderdik kendilerine. Ve içlerinde en iyi Creed Aventus'u yapan bizim olduğumuzu söylemiş sağ olsun kendisi. Ve biz de bunun üzerine biraz durmak istedik. Çünkü evet, koku çok güzeldi. Denemelerini yaptık. Etken maddeleri konusunda iyi bir etkiye sahipti. Kalıcılık hissiyatı güzeldi. Yağlanma hissiyatı hiç oluşturmuyordu. Bunun gibi bir sürü farklı etkisi vardı. Bunları değerlendirdik ama ben şunu fark ettim. Koku güzel. Okey. Yağlanma hissiyatı yok. Tamam. Peki bu parfümü kokladığınız zaman zaman içerisinde size hangi notalarını sunabiliyor? Örnek veriyorum. Bu parfümde en belirgin notalardan birkaç tanesi söyleyeceğim. Ananas genelde hissedilebilen bir kokuydu. Frenk üzümü çok fazla alınamıyordu. Bergamot, biçit, elmayı çok nadir alınabiliyordu. Dumansı hissiyatını yani orijinalindeki gibi verebiliyor. Hatta duman hissiyatını en iyi veren koku olarak seçilmiştik biz. Bizim dizaynımız. Daha sonra huş ağacı, patchouli, yasemin ve gül var. Orta middle kısmında ve base kısmında ise misk, meşe sunu, ambergris, vanilya var. Bunlara baktım. Daha sonra koku evet orijinalinin neredeyse aynısı, yani birebir aynısı. Kalıcılık konusunda iyi. Tüm zamanlar kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Erkek parfümü %100 bir kesin niş bir parfüm. Ama ben bu niş parfüm skalasını almadım fiyat bazında da, çünkü şöyle bir durum var. Niş parfümlerin içerisine göre ben ham maddeleri değerlendiriyorum biraz da. Ham madde olarak biraz daha uygunsa eğer gerek yok niş parfüme koyup da hani pahalı satmaya. Dolayısıyla normal parfüm skalasını aldığım bir parfüm benim. Üzerine biraz daha çalıştım. Ve parfümörlerimizin onayından geçirdik. Daha sonra değerlendirmelerini yaptık. Ve yeni bir koku oluşturduk. Aynısı, koku olarak aynı ve burada şöyle bir farka girdik.
Kokluyorsunuz ya, içinde mesela şu anda ben bunu yeni yani test ettim. Tuş kağıdına niye kokluyorum bu arada? Tuş kağıdı koklamamın sebebi tenimde nötr bir ortam yok. Ben dışarı çıktım, geldim. Hava etkileşimim var. Gözle görülemeyen partiküller yapıştı buraya. Dışarıda hani elimizi hatta yıkıyoruz. Sabundan o sabun esansı etkileri de yapışıyor buraya. Dolayısıyla burada farklı bir reaksiyon meydana geliyor. Tenimin yağ hissiyatı da var. Tenimin rengi ve kuruluğu hissiyatı da var. Bunlar da ne yapıyor? Kokunun etkisini değiştiriyor. Ben kokuyu daha net alabilmek için parfüm değil, yağ sıkarak, yani buna yağ, bu da bunu yağ batırarak alıyorum. Ve bu şekilde kalıcılık ölçülmez. Çünkü yağın yoğunluğu daha fazla olduğu için çok daha uzun kalacaktır. Ama alkolsüz olmadığı için kokuyu daha fazla partiküller halinde alabilirsiniz. Öyle bir ihtimal de var. Dolayısıyla burada direkt olarak bergamot ananas alabiliyorum. Elmayı alabiliyorum. Frenk üzümün neredeyse minimalist de olsa alabiliyorum. Ve ben buna yeni batırdım. Zaman zarfında yeni formülümüzde şöyle bir şey olacak. Burada gördüğünüz huş ağacı, patchouli, yasemin, gül, misk, meşe yosunu, ondan sonra ambergris, vanilya. Bunların hissiyatlarını eğer burnunuz iyiyse alabileceksiniz. Yani ham madde kalitesi değil, formülasyonlarda ham maddelerin birbirlerine reaksiyon sıralamaları ile ilgili bir çalışmaydı bu. Ve gerçek parfümün zaten en yakın, gerçek parfümün en yakınını biz yapmıştık. Ama bununla beraber gerçek parfüme çok daha yakın. Hatta gerçek parfümden ziyade aslında birebir aynısını yaptık. Yani şöyle söyleyeyim, GCMS diye bir şey vardır, cihaz vardır. Bu ne işe yarar biliyor musunuz? Parfümü, yağını veya alkolü artık istediğiniz ne istiyorsanız veya farklı bir ham madde olabilir. Bu tek parfümle alakalı değildir. Hani içinde sıktığınız suyun da içerisinde ne olduğunu gösteren bir cihazdır. O ham madde kütüphanesindeki ham maddelerle alakalı olan bir şey. Eğer siz içerisinde bunun sıktınız parfümü. Orijinalini sıktık. Burada diğer cihaza da bizim kendi yaptığımız sıktık. İçerisinde ayrıştırıyor ve ham maddelerin içerisinden hangi ürünler kaç gram ne kadar kullanılmış sıralamasıyla ilgili bize bir formül veriyor. Tabi diyeceksiniz ki abi orijinal parfümü sıkalım. Direkt olarak alalım oradan biz diyeceksiniz. O öyle olmuyor. Neden derseniz firmalar içerisinde kullandıkları her maddeyi söylemezler. O maddelerin bazılarını kendileri Ar-Ge çalışmaları sonucunda elde ettikleri kendilerine özel maddelerdir. Bu maddeler dolayısıyla ben o madde bende olmadığı için, benim Ar-Ge'mden çıkmadığı için ya da sentezimden çıkmadığı için ben kütüphanemde o parfüm ham maddesini ya da o herhangi bir ham maddeyi kütüphanemde bulunduramıyorum. Çünkü tanımıyor. Benim bilgisayarımın kütüphanesi o ham maddeyi tanımıyor. Tanımadığı içerisine benim girişini yaptığım, benim daha önceden okutup tanıttığım ham maddeleri tanıyor ve onlardan ne kadar olduğunu çıkartıyor. Ve yabancı bir ham madde varsa soru işareti içerisinde şundan şöyle bir ham madde var, bu kadar var ama ne olduğunu bilmiyor. Daha sonra da zaten o ham maddenin ne olduğunu denemek için parfümörlerle bir çalışma içerisine giriyoruz. Bu da biraz daha Ar-Ge'den daha öncesi oluyor. Daha sonra Ar-Ge ile bunun geliştirilmiş versiyonu yapılıyor. Yani bu şekilde bir yol izleniyor. Buradaki değişimden kastımız da biraz da buydu. Aslında ben bu videoyu tam çekecektim. Çekerken ikinci bir övgü daha aldık. O da Baccarat üzerine oldu. Baccarat Rouge 540. Gerçi ilk başını İngilizce, sonunu Türkçe söylemek de garip oldu. Kokusu hakkında bugün güzel bir övgü aldık. Bu da bizim çalışmalarımızın biraz daha hani bizi motive edici bir yönde oldu aslında. Hani güzel bir yönde oldu. Aynı zamanda Christian Dior Sauvage parfümümüzü de tanıtacağım. Yine bu şekilde bir reaksiyon değişimine, yani formül değişimine gittik. Ve reaksiyon sıralamasında ve ham maddeleri sıralamasında farklı bir yöntem uygulayarak siz onu kokladığınızda parça parça hepsini alabileceğiniz bir şekilde hazırladık. Dolayısıyla böyle olunca da şöyle bir durum söz konusu oluyor. Ham maddeler farklı farklı size saat zaman zarfında, örnek veriyorum sıktınız. 1 saat sonra, 2 saat sonra, 3 saat sonra size farklı notalar oluşmaya başlayacak vücudunuzda. Yani kokladığınızda farklı hissiyatlar da olacak ve bunun güzel bir etkisi de kalıcılık konusunda bize artı bir avantaj sağladı diyebilirim. Böyle bir durum söz konusu oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Creed Aventus açısından. Aynı zamanda kendisiyle ilgili daha da temel bilgilerden verelim. Notalarını söylemiştik. Uzun ömürlük açısından ortalamanın çok üzerinde bir uzun ömürlük almış. Yani ortalama bir parfüm için iyi bir oran. Zaten niş parfüm olduğu için de bunu destekleyen bir durum söz konusu oluyor. Aynı zamanda kalıcılıktan dolayı silaj, biraz da silaj yayılım için söylüyorum. Yayılım için de ortalama ve ortalamanın üzerinde, yani aşağı yukarı 5000 kişilik oyun 3000'li ortalama ve üzerinde almış. Bu da 3000 kişi 5000 içerisinde az bir rakam değil ki bunun bir de 700'lük kısmı maksimumda rol almış. Yani 5000 kişinin 600'ü diyebilirim burada size. Hani ortalamanın altında sayılabilir bir oy vermiştir. Dolayısıyla çok iyi bir derece sahip olan bir parfüm.
Fiyatı çok yüksek. Yani ama bu parfümün şöyle bir özelliği var. Yazın, ilkbahar, sonbahar, gündüz, gece, gün ışığında her yerde kullanabilirsiniz. Kışın ise biraz daha zorlanan bir parfüm. Niye dersen çünkü başlangıçta meyveyle ve çiçeksi bir giriş, meyve ve çiçeksi bir giriş yaptığı için. Bu parfümde şöyle bir şey tavsiye ederim size. Yazın 5-6 fıs ya da 10 fıs sıkıyorsanız kışın %30-40 hatta bence 50 artırın derim. Hatta elbise üzerinde sıkmanız, yani 10 fısın 3'ünü 4'ünü teninize, geri kalanını elbise sıkarsanız buna gerek bile kalmaz. Çünkü alkol elbisede absorb olan bir maddedir ama tende uçar. Yani dolayısıyla reaksiyon tamamlanır tende belki. Ten yapısından sonra teninizdeki hissiyatla beraber devam eder ama elbiseye sıktığınızda böyle bir sorun olmaz. Elbise sıktığımda derseniz eğer leke yapıyor. Biz genelde yapan bir şekilde kullanmıyoruz çünkü bizim oranlarımıza göre tam alkolize olmuş oluyor. Ya tam doymuş oluyor ve leke yapmadığım söz konusu olmaz ama tavsiyeler parfüm üzerine genelde şudur. 30 santim mesafeden sıkmanız. Daha sonrasında herhangi bir sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.